Ha dinleyin.
Türkan Hanım, gözü o zaman Müge'yi bize getir, bir soruları Müge'ye soralım.
He.
Niye Müge'yi saklıyorsunuz?
Gelsene Müge'nin ifade verecek yeri de var, yurdu da var. İfadesinde gidecek. Onlar diyorsun, dünyanın lafını çıkar. Müge'nin ha, çıkardım siz onu o zaman.
Var, Hasan diye sevgilisi var. Müge kabul ediyor.
Çıkardım.
Bak Müge, alın sesini. Müge ifadesinde, Müge polise verdiği ifadesinde Hasan'la sevgili olduğunu, Hasan'ın kırığı olduğunu devlete söylemiş. Benim sevgilimdi demiş.
Amcası var ki.
Duydun mu?
Ferhat'ın, Suat'ın bebelerini ya, Suat'ın kızlarını beni dinle. Suat'ın kızlarının ünü her yerde vardı. Bu döndüğünün aşağı düştüğüne bakma sen aşağılandığına. Onu da bizim haberimiz yoktu. Bu ailelerden bunlardan olmuş olsaydı bir onun kardeşi babası onu o döndüğünün kolundan tutar fırıktırdı ama döndü bacısıyla ikisinin sırları biriydi, biz anlayamadık. Biz iyi gördük. Ne bilek böyle bir şeyler olacağını.
Yani gelin Döndü Hanım'ın
Anlıyor musun? Bizim yazganları diye katan döndüğünün bacısı.
gelini diyor, Müge'nin annesine diyor.
He, o
Sana bir şey diyeyim mi? Rezil olmazsanız her gün hapse düşmeniz, her gün hapse düşmeniz, rezil olmazsanız
Müge'nin annesiyle düşsün düşsün. Allah
Döndü Hanım bir sus bir dakika, ne olur bir dakika.
lafımı dinle.
Söyle söyle Türkan Hanım.
Onun kardeşleri benim şey, o babası anası ya. Babası anası onun hırsızlık etmedi Allah'a şükür. Geliyorlarmış, o da onların altında kalmıyor, o da onları diyor yatsın. O Suat'ın da şeyde kaç tane yatacak dedesinin babasının malı var ki hepsini besler. O bir
hepsini
Dolandırıp da
kusur değil, herkesinki yatıyor.
dolandırıcılığıyla alınıyor, hepsi de
dolandırmış da yine.
Ya Türkan Hanım dinle beni.
Açık, aynımız açık. Altı yanık İsmail.
Bir alın. Türkan Hanımcığım, Müge'nin annesini suçladınız. Müge'nin annesi nerede şimdi? Gelin sizin. Döndü Hanım'ın kardeşi nerede?
Evde, evinde.
O mu asıl?
Evinde, evinde.
O mu yaptı bu işi? Müge'nin annesi mi suçlu?
Ne yapsın, ne yapsın? O da bacısına kızıyor, o da bacısına kızıyor, yapıyor.
niye çıkıp da zaman?
Onlar konuşsun.
Niye vermiyor? Bacım konuştu o zaman, sen niye konuşuyorsun?
Biz ne diyeceğiz? Çıksın, çıksın konuşsun.
Sen yoksun ki bacım konuşsun bacım.
İkiniz suçlusunuz, ikiniz de suçlusunuz.
O zaman bak sen aynı binada oturuyorsun.
Bacın da konuşsa ikiniz yaptığınız için o da utanıyor.
Sen cinayeti saklayan sensin o zaman.
Kayınlara. Lafımı dinle, lafımı dinle.
Sensin.
Bir dakika Döndü Hanım söyle.
Lafımı dinle. O da suçlanıyor, o da suçlanıyor.
Söyle Türkan Hanım.
Ben diyor, onun gibi bacıya ben kız verdim de rezil oldum diye. Kaynanasından, kayınbabasından, kayınlarından utanıyor o da. Ondan çıkamıyor, biliyor
Bir
Daha çok kötü utansın.
musun?
dakika, bir dakika bekleyin. Ya bir şey söyleyeceğim. Çok yakın oturuyorsunuz, anladım ben. O gün diyor ki Döndü Hanım. O gün katili sen mi sakladın Türkan Hanım diyor.
Ben orada yoğdum. Bak sabahleyin ben duydum vardım. Vardım bu ağlıyor. Dur onu bir tane iyi hatırlattın.
Ha.
Bu ağlıyorken dedim ki niye dedim yanına gitmediniz. Ben yanında lafımı dinle bir tane.
Dinliyorum.
Dedi ki ben yanında yoğdum. Ben dedim ki dedi çık oğlum çık oğlum şuradan çık dedi. Azıcık bir lafı dedi kabullenemiyor dedi. Az bir şey oldu muydu işi diyor dedi. Silahı neye sakladıydım dedi. Buradan silahı almış dedi. Oğlum dedi itme diyorum çık oradan diyorum dedi. Azıcık lafa dedi sinir o. Ben bunu vallahi de billahi de ben bunu söylüyorum. Olduğunu isterse kendi de hatırlasın. Çık diyorum dedi. O da sonra oğlu geldi. Dedi ki niye kovacağını? Kömülecek diyor. Bir cesur kadın ki ya sen nasıl ağzın dili tutuyor da şuraya kömülecek diyor. O bana yerinde.
Bir dakika.
Birbirlerine bağırıyor orada çığırıyorlar birbirlerine. Ha bu oğlu bu İsmail'e diyor babasını görmedim.
Ay bir dakika, siz olayı nasıl öğrendiniz? Türkan Hanım yeğeniniz Müge'nin gerdek gecesinde Ümit'in vurulduğunu nasıl öğrendiniz?
Ha o, ben he.
Kim söyledi size?
Sabah sabah öğrendim. Sabah benim gece kardeşim aramış. Ben duymamışsın.
Kim? Kim aradı?
Sabahleyin erkenden aradı. Bacım ne yapıyorsun dedi. Dur benim öyle şeyden kardeşim Ferhat.
Ha.
Ondan sonra dedi ki ne yapıyorsun bacım dedi. Ne yapayım kardeşim sen ne yapıyorsun dedim. Duydun mu bacım dedi. Böyle böyle dedi. Ne Ferhat dedim. Niye lafı kesildi? Ağlar gibi dedi. Ne oldu dedim. Bir şey mi var dedim. Dedi ki Müge'nin kocası dedi.
Hastanedeydi.
Şey, öldü mü dedim. He dedi. Abo dur. O, Ferhat onu demiyorum benim kardeşim diyorum. Ölen ve kardeşim.
Dedesine.
Ondan sonra öyle oldu.
Ha sen dedenin kardeşisin yani.
Dedesi he bacım böyle böyle dedi üzüldü. Onun lafına.
Ha, anladım. Ha dedenin kardeşisin sen Müge'nin.
Aynı binada oluyorsun da niye
He dedesi benim kardeşim oluyor.
Ha.
Oraya vardım oraya hemen oraya vardım oraya vardım bu döndü.
duymuyor beni?
Kız ağlıyor yatak şeyi küçük odada yatak şeyde. Ne onun adı? Gelin. Ondan sonra kızın anası ağlıyor, bacısı ağlıyor, bu ağlıyor. O bir bacıları geldi. Döndü'nün bacıları. Abo bacım ne oldu? Borcu mu vardı bacım? Borcu mu vardı? Ne oldu dizlerine buraya? Gene borcu mu vardı diyorlar. Yok borcu yok. Borcu olsaydı öderdim diyor.
Müge nerede ağlıyordu? Türkan Hanım.
Borcu yok bacım gel.
Türkan Hanım, Müge nerede ağlıyordu?
Müge o bir odada o bir odada ağlıyordu.
Göster bakayım. Nerede ağlıyordu? Göster, hangi oda göster.
Bunların yanında değil, o bir odada otur. Şeyin evinde, döndünün evinde ağlıyor.
Ya göster bakayım. Göster. Ha döndünün evinde ağlıyor.
Ya döndünün evinde ağlıyor, kaynanasının evinde.
Benim evimde ne gelip ağlamadı, yalan konuşma.
Musluyum.
Ha kaynanası.
Vallahi da ağlıyordu, billahi de ağlıyordu. Ben yalan söylemem. Ağlıyordu, yalan söyleme döndü.
Yalan söylemiyorum. Çok güzel.
Senin oğlun itti diyor kıza da yazık, o kıza da o kadar şey itme.
Madem sen aynı binada oturuyorsun da niye duymadın da sabahleyin duydun yalancı? He? Niye duymadın?
Nasıl duyayım ben ne bileyim gece ben ona bekleyeyim. Ben gece nereden duyayım ben?
Yalancısın işte.
Gece nereden duyayım ben?
Senin evinde saklıydı belki o katiller senin evindeydi.
Yalan hiç bunların bu konuştuğumdan benim bu konuştuğumdan yalanım varsa Allah benim belamı
Senin evindeydi seni. Yatakçılar.
Belli oldu.
dinlemiyor. Bak biz azıcık da biz konuşak.
Bir dakika dinleyin.
Çıktı işte.
Kaç gündür sen iftira ediyorsun. Bir tane de biz konuşak derdimizi söyleyek. Bizim de içimizde duruyor onlar.
Söyle söyle dedim.
Ondan sonra diyor kardeşi, bacılar diyor ki babo bacım, bacım borcu mu vardı gene, ne borcu mu vardı bacım niye öldü diyorlar, onlar çığırıyorlar. Yok borcu yoktu, borcu olsaydı ben öderdim. Ondan sonra diyor ki silahını sakla dedi, burada valizdeydi de almış. Her lafa sinirleniyor, her lafa sinirleniyor.
Kur'an.
Çık diyorum diyordun.
Ümit.
Türkan Hanım, Türkan Hanım, bak Türkan Hanım.
Bak bak bak. Yalanını.
Yalan diyor.
Türkan Hanım, Türkan teyzeciğim bak Türkan ablacığım hangisini istiyorsan. Oğlum, Türkan Hanımcığım bir dakika ne olur. Bak apartman görevlisi de orada. Ben yukarı geldiğimde gelin Müge'nin saçları kupkuruydu. Ama Müge herkesi kandırıyor. Banyo yaptım diyor. Banyo yapmamış.
Ya kızın ne dediğini bilmiyor. Gözleri belermiş.
Ne dediğini bilmiyor.
Kızın ne olduğunu bilemiyor. Çıktığımda diyor. Belki de öyle mi dedi? Korktu mu dedi? Belki şaşırdı da mı dedi? Olabilir. Bilmiyorum ben onu. Ben ona eğer benim bak eğer oğlana kız yaptıysa götürsün yatırsınlar.
Hakan söylüyor. Apartman görevlisi Hakan söylüyor.
Ben de ona, ben oğlana biz oğlana 3 gün 4 gün benim oğlum neyim yemek yiyemedik, üzüldük. Ama oğlanı da böyle bir oraya yalan söyle, bir buraya. Bana da dedi ki ben kına yaptık, Boki'ye gittik.
Senin yeğenin 5 ay adalete yalan konuştu. 5 ay, 5 ay. 5 ay adalete yalan konuştu.
Boki'ye gidelim bak. Ben seninkini her gün dinliyorum.
Çıkacak, sen rahat ol. Sen rahat ol halam.
Bir dakika, bir dakika. Türkan Hanım şunu...
Ben seni...
Halam sen rahat ol.
Ya Türkan Hanım şu anlamda doğru söylüyor. Cevap hakkımı kullanmak istiyorum diyor. Ama aslında bizim muhatabımız ya Müge adına konuşuyorsun sen.
Tamam kullansın daha iyi.
Müge de senin torunun sayılır yani. Sen onun büyük halasısın. Bana şunu söyler misin lütfen?
Bak siz konuşun.
Bak Türkan Hanım.
Ben bunu bilgenin için konuşmuyorum. Ben bunu doğrusunu konuşuyorum. Ha.
Ya bir dakika Türkan Hanım sen düğüne gittin mi canım?
He. Gittim. Tabii gittim.
Çok niye mutsuz orada düğünde?
He, düğüne de gittim. Kınasına gittim.
Hayır.
Kına he.
Hayır düğünde Müge çok mutsuz.
Bunların bak.
Ve de ara verilmiş. Takı merasimine ara verilmiş.
Bak nasıl mutsuzmuş. Bir tane lafımı der. Hiç ara ne verilmedi. Biz bunun durgun olduğunu biliyoruz. Bunların önceden bir lafları, şolları, bir şeyleri varmış. Biz bilmiyoruz. Biz Türkiye'yle kız, anası ondan sonra döndügül biliyor önce neler olduğunu. Onu biz bilmiyoruz. Ondan sonra bunların için kız da onun için ona göre bir şey itmiş. Mutsuz olup da niye mutsuz olsun? Yazık kız elinden geleni aldı. Babaannesinin evine kaymış, yığmış. Bunlar ne dedim?
Ne getirdi mi?
Müge'nin dedi. Her şeyler Müge aldı, Müge etti.
Yığmış da ne getirdi kız?
Müge de öyle bir ciddi bir kız.
Yığmış da bir yemek takımıyla 3 yorgan getirdi kız. Yığmış diye yalanı konuşma bu.
Allah Allah. Ya gözümle gördüm.
Orada orada.
Sen
Ne
Orada
utanmıyor musun? Benim oğlumun parasını
getirdi orada.
getirdi
aldı.
Bak hele.
evde.
Benim oğlumu.
Orada halacığım.
Lafı dinle bir tane. Benim o evimde bir şey. Benim oğlumun parasını aldı. Benim oğlumun parasını yedi. Kız sen oğlun ne olmuş orada?
Sen benim oğlumun borcunu nereden biliyorsun o zaman?
Cumhurbaşkanı mıydı? Ne vardı ki?
İlan utanmaz. Sen benim oğlumun borcunu nereden biliyorsun o zaman?
He?
Utanmaz. Oğlumun borcu var diye diye oğlum o gece harcadınız harcadınız.
Sen dedin, sen dedin. Siz dediniz, ben oradan duymadım. Sen dedin, bacıları dedi, bacıları dedi.
Ha? Çığır o zaman
Bacıları
Bak hele.
gelsin
dedi ki senin
Bir dakika.
bacılarını.
bacıların dedi. Bacım gene mi borcu var? Gene mi borcu vardı dediler. Yok borcu yoktu dedim.
Tamam bağlasın bacıları.
Olsaydı ben öderdim, borcu yoktu dedim. Sen dedin bunu.
Bağlasın bacıları.
Senin görümcelerin kızları geliyor.
Bir dakika ya Türkan Hanım, Türkan Hanım, Türkan Hanım, Türkan Hanım borcu yoksa neden kendi hayatını son verdi?
Vallahi senin görümcenin kızları geliyor. He.
Borcu yoksa niye öldürdü bu adam çocuk kendisini? Madem öyle.
Bunu döndüğünün çenesinden bıkmış. Döndüğünün çenesinden bıkmış.
Senin kızın çenesinden bıktı.
Sen onlarla iyisin de benim babana bakmıyorsun da şuna bakmıyorsun da.
Ya insan, ya Türkan Hanım bak senin de evladın var.
Ne?
İnsan annesinin çenesinden bakıp kendisini öldürür mü ya?
Ya bir dakika ne olur ya.
Siz de konuşsun ya.
Türkan Hanım konuşsun.
Kız ne yapabilir? Kız ne yapabilir? Benim kızı ayrılırsa beni öldürür demişler. Niye öldürsünler canım? He kızın Allah'a şükür ağzı yamuk değil, gözü kör değil. Kızın her şeysi, ünleri, kişileri yeter. Kızı attım, bittim bir dehte. Döndü senin ben kızına baktım, sana yemekler getirdim. Senin çalıştığın yerde artık yemekleri getirip getirip de verdiğin şeyi onları götürdü götürdü döktü, çöpe döktü, o yemedi.
Alıştığında dur hala. Sana bir şey diyeceğim. Ben onu gözüm gibi besledim. Anasının beslemediğini, anasının yapmadığı hizmeti ben yaptım.
Yemedi. Beslemedik ama beslediğin ilin He.
Ben. Ben yaptım.
Artık illeden çalıştığın artık yemekleri getirip de.
Anası yapmadı hizmeti ben yaptım. Ameliyat odası yoktu yatacak.
Ben senin oğluna bir şey demiyorum. Oğluna bir şey demiyorum.
Ha?
Oğlun ne dedi o kınada? Kaynanası yemek hazırladı.
Kimseye
Bir
Kınada ne
orada kadar yapamam.
dakika Döndü Hanım bir şey diyor, anlamıyorum.
dedi biliyor musun? Dedim ki ne öğreneceğim Ümit dedim. Lafımı dinle.
Tamam söyle Türkan.
Ne yapacağım Ümit dedim.
Türkan Hanım.
Sen kızı dedim. Kızı dedim buraya getirdin koydun. Sen işine gideceğim dedim. Gideceğim hala dedi. Bir sene dedi idare edeceğim dedi. Müge'de bir işlerimiz var dedi. Onları yaptıracağım dedi. Ondan sonra tayinimi başka bir yere isteyeceğim gideceğim dedi. Evin içine dedi her şeysini aldım dedi.
Bir dakika. Döndü pardon Türkan Hanım.
Bacısı da yanda, bacısı da dedi bak bak vallahi billahi.
Türkan Hanım bir dakika dinle, bir dakika dinle.
Bacısı da yanda duracak.
Bir alalım sesini. Türkan Hanım bir dinle bir tane. Bir dinle canım, dinle canım. Bir sakin ol. Bak Müge kendi kınasından sonra bir kıyafet daha hazırlanmış bindallı. Akşam Ümit'in kınasına gidecekmiş. Neden gitmedi kınaya?
He.
Neden gitmedi Ümit'in kınasına?
Bak bak onu da anlatayım. Ya lafımı bir tane dinle de. Onun babası orada yatıyor muydu? Dedesi de zaten kalp var, rahatsızlığı oluyor muydu? Ondan sonra kime diyeceğiydi? 3 tane, 2 tane, 3 tane arabayla bir de kimse demedi. Ben de bunu duymadım da. Gidesiler onun için buna oldu, kına oldu. Onlar da orada olacak zannetti. Bunu ya o usulü bilmediklerinden ya da haber bilmiyorlardı bunu.
Hayır, hayır Türkan Hanım.
Olsa gene iyi kötü 2-3 tane arabayla biner giderlerdi.
Türkan Hanım bak Ülkü anlatsana onu Türkan Hanım'a.
He.
Bak Türkan Hanım'a Ülkü bir anlatsana. Ülkü bir bilgiyi ver.
Ha neymiş Ülkü?
Ha, söyle, Ülkü bir şey söylüyor. Bak anlat Ülkücüğüm. Anlat, duysun Türkan Hanım.
Kapıya atıyor.
Şimdi şöyle oluyor. Müge gelinliği aldığı yerden aynı zamanda 3 tane bindallı kıyafeti alıyor.
He, bir şey duydum.
Ve bu kıyafetlerin bir tanesini Ümit'in kınasında giymek üzere ayırıyor. Ancak o üçüncü kıyafeti de kına esnasında bir anda giymeye karar veriyor. Yani aslında Ümit'in kınasına gitmeyeceğine Müge kendi kınasında karar vermiş oluyor.
Kime dedisin?
Bir de şunu da ekleyeyim ben.
Şimdi kime dedisin kız?
Şunu da ekleyeyim ben Türkan Hanım şöyle.
Suç mu bu?
Şimdi normalde katılacağız demişler. Ümit'in evinin önünde bir hazırlık yapılıyor. Hatta çalgı tutuluyor. Müge gelmek istemediği için bu çalgı, orkestra her şey iptal ediliyor ve Ümit orada eğlencesini tek başına yapıyor. Yani damat tek başına eğlence yapıyor. Ancak gelin yok ortada, katılmıyor.
Ha, mikrofonu verelim.
Bunun böyle olacağını bilseydi gene yaparlardı. Bunu bilerek yapmadılar. Bunu bilerek yapmadılar. Onu da suç etme. Ben oğlanı sevmiyor diyen, ben oğlanı seviyorum. Hepimiz de seviyorduk. Kötü demedik, bir şey demedik. Döndüğü de ben bu kadar döndüğü de bir akıllı fikirli bir şey belliyordum. Olmadık iftiralar, olmadık iftiralar. Neler neler neler. Seni bacından sensin. Bizi niye, İffet'i niye katıyorsun? Duanı niye Duanın neye ihtiyacı var ki? Duanın eline ne geçecek? Senin o şey damadı vurup da Kaçacağımış da gideceğimiş de Doğan'ın.
Olcay kendisine istiyormuş.
Doğan bir ay, 1,5 Olcay da, Olcay da aynı.
Olcay Müge'yi kendisine istiyormuş.
Anam
Olcay Müge'yi kendisine istiyormuş.
Allah niçin evde ikiden istese yapanı yüzünü atar alırdı. Korkuları neydi? Oğlanı niye bırak canım? Oğlanın suçu ne? Allah Allah, evde iki tane daha var güzel güzel kızları. O niye vuracak? Doğan burada, babası hasta yattı, entübede yattı, düştü hastalığı bu şeyleriyle.
Türkan Hanım, Türkan Hanım, Türkan Hanım, Türkan Hanım.
1,5 ay
Ay, bitir sen lafını bitir. Tamam, lafını bitir.
Doğan buradaydı, oğlu buradaydı.
Tamam.
Doğan buradaydı, oğlu buradaydı. Vardı gene de ifadesini verdi. Öyle bir şeyse olsaydı Doğan'ın bir şeyden çocuğun haberi yok ki. Ne bilsin Doğan niye diyecek?
Tamam, bir dakika. Türkan Hanım, Türkan Hanım, Türkan Hanımcığım.
Öldürse onun eline ne geçecek? Niye öldürsün oğlanı? He.
Beyza senin neyin oluyor?
Evet.
Beyza.
He.
Beyza senin neyin oluyor?
Beyza benim kardeşimin kızı oluyor.
Tamam. Kardeşinin kızı Beyza.
Kardeşimin kızı. He.
Kardeşinin kızı Beyza. Ümit'e gidip diyor ki nikah günü.
Beyza kardeşimin torun oluyor.
Be dinle bir tanem, sorumu sorayım ya.
Kardeşimin torunu oluyor. He.
Ya ben soru sorayım. Sorum şu. Senin kardeşinin torunu girip diyor ki Ümit'e, damada nikah günü. Sen bunu almayacaksan diyor. Beni al diyor. Neden bunu söylüyor Beyza?
He. Nasıl buna, niye buna inanıyorsun da şeyin Ali Doğan şeyin Ferhat'ın dediklerine inanmıyorsun? Bunların her lafına niye inanıyor?
Soru soruyorum ben herkesi dinliyorum.
Kocaman herif orada utanmıyor. Bu lafları konuşuyor.
Bunu Ali Bey söylüyor.
Ha, utanmıyor. O kocaman adam bu lafları utanmıyor da konuşmaya. Bir yalan uydurup uydurup gidiyor.
Senin
Öyle uyduruyor. Ya kızın Allah'a şükür.
Pekala kocaman kadın. Sen gecenin yarısı Müge Ümit'in yanında mıydın?
Kızın evlenmiş halasının kızı.
Hanımı vardı, hanımı konuşsun. Siz konuşmayın.
Kim? Niye Mügen?
Ferhat konuşmayacak, sen konuşmayacaksın, kimse konuşmayacak.
Niye sen neredeydin?
Hanımı yanındaydı öldü.
Senin bacıların, halaların hep yalan söylüyorlar da.
Hanımın yanında öldü. Ama konuşma. Siz hepiniz laf kalabalığı yapıp da konuşuyorsunuz milletin karşısına.
Senin bacıların, halaların hep yalan söylüyor da.
Çıksın hanımı konuşsun, Müge konuşacak cevabı.
Allah, benim hiç bunda yalanım
zorlu var ya.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika.
yok. Lafımı dinle bir tane. Senin buradaki binanın içinde lafımı dinle.
Türkan Hanım, Türkan Hanımcığım,
Binanın içinde,
Laf
Türkan
binanın içinde.
kalabalığı yap.
Hanımcığım, bir beni dinler misin Türkan Hanımcığım? Bak Türkan Hanımcığım, Ümit'in elinde barut izi yok.
Hı.
Tamam mı? Elinde barut izi yok.
Vallahi onu hakimi.
Üzerinde, dinle beni canım, dinle beni canım, dinle beni canım.
Bak bak.
Üzerinde barut izi yok. O telefon kırılmış, ikiye bölünmüş, üzerinde kan izi var. Tamam mı?
He.
Bu devletin raporlarına göre, dolayısıyla şüphe olduğu için ben aileyi tanımam, seni tanımam. Ama ben hayatını kaybeden Ümit'in tarafını her türlü tutarım, kusura bakma.
Bura niye yırtılmış?
Tamam mı Türkan Hanımcığım?
Omuz niye yırtılmış omuz kardeşimin?
Neden peki?
Tamam, bulsun. Bulsun, ben hakim değilim, savcı değilim.
Omuz niye yırtılmış kardeşimin?
Daha elinde çıkartırlar.
Ben soru ama ben gazeteciyim, soru sorarım. Türkan Hanımcığım, bak Türkan Hanım, sen nasıl bak bir şeye kızdın, geldin kapıyı çaldın, içeri girdin, dedin ki sorular sordun.
Öyle bir şey olsa alırlar içeri.
Hakan Bey'e de kızdın, bize de kızdın falan filan. O gün kocası orada başından vurulmuş.
Hakan her şeyde yüz.
Ya dinle dinle, dinle beni, mevzu Hakan'a gelme. O gün orada başından vurulmuş, senin kocan orada başından vurulsa sen kapıyı açıp komşulardan yardım ister misin, istemez misin?
Bir de omuzunu sor bana, omuzunu.
İşte nasıl becersin, nasıl yapsın onu? Onu nasıl yapsın, kız el ayağına dolaşmış korkusundan.
Oğlanın omuzu niye yırtılmış? Daha dur.
Ne yapacağını bilmiyor daha. Nerede gördü, kan mı gördü, tavuk mu da şaşırmış çıkışın diyor. Görüşün diyor, birden hala diyor, bir görüşün diyor, ne olacağımı bilemedim diyor. Keşke beni diyor.
Sağ omuzu niye yırtılmış her şeye konuşuyorsun oradan.
Duyuyor musun?
Onu da söyle bakayım.
Sen oraya geldin. Oraya geldin, oraya bir iki aydır belli.
Sağ kolu eline kadar niye yırtılmış benim kardeşimin?
Konuş babam, konuş.
Yo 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 ben söyle, kanlı gömlek nerede kanlı gömlek?
Lüzumsuz, lüzumsuz. O Suat gelirse
He? Kanlı gömlek nerede, hepsini konuşuyorsun da.
sen onu, sen ananla sen ara.
Omuz niye yırtık? İki cevabı veremiyorsun daha.
Ananla sen arayın da bulun. Ha.
Omuz niye yırtık? Ver bunun cevabını hadi.
Senin bir